Belediyenin
Alır mı?
Kemal abi siz de bakın isterseniz imzalarken de.
Şey
Başkanım siz de bakın.
yazılı belgeyle yaparlar.
Sığmaz mı gene? Biz çıkalım.
Evet, değerli konuklar, çok değerli Zabunoğlu Yönetim Kurulu Başkanı ve yöneticisi, değerli arkadaşlar, değerli il ve ilçe meclisi üyesi arkadaşlarım.
Nerede? Bir çantayı da.
Bugün Kula için ve belediyemiz için önemli bir protokol imzasında beraberiz. Evet, Kula tarihi ve kültürel bir şehir olduğu kadar doğal zenginlikleriyle Kula Maden Suyu da Kula'nın bir gerçeği ve değeridir. Bu noktada <clears throat> yaklaşık 50 yıldan beri Zabunoğlu Limited Şirketi tarafından bu maden suyu çalıştırılmakta olup 10 senelik sözleşmelerle bugüne kadar gelmiş. 2016 yılında sözleşmeleri bitmiş olup her iki tarafın iyi niyet çerçevesinde olmasına ve yapıcı olmasına rağmen maalesef mutabakat sağlanamamıştı. O günden bugüne çeşitli tabii ki görüşmelerimiz oldu. Biz Kula Belediyesi olarak her ne kadar işte bulunduğumuz, sahip olduğumuz değerleri iyi ve kıymetli hale getirmek düşüncesinde olsak da tabii ki ilgili firmada vermiş olduğu 50 yıllık emeğe binaen ve işte marka değerine ve buna benzer kaynağı ilk günden bugüne çalıştırmasına rağmen tabii ki bu noktada şirketinin lehine bir takım şeyler için mücadelesini verdi. Ben biraz önce söyledim, tekrar bugüne kadar gerek markalaşma noktasında gerekse ilçeye sağlamış oldukları ekonomik katkı ve istihdam noktasında ve ayrıca turizme ivme kazandırmaları noktasında ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu saatten sonra çok daha iyi noktalara götürürüz hep beraber Kula'yı, Kula Maden Sodası'nı diye düşünüyorum. Bu tabii ki anlaşmanın ve uzlaşmanın buraya gelme noktasında bizlere destek veren, içeriden dışarıdan gelen arkadaşlarımıza da ben şahsınızda çok teşekkür ediyorum. Bu anlaşmayla beraber Kula Maden Suyu, yani Zabunoğlu Maden Suyu Ticaret Sanayi Ticaret Limited Şirketi eski adıyla, şimdi yeni adıyla Kula AŞ olarak bahsedilecek olan bu maden suyu 2016 yılında 17 bin lira civarında bir bizim işte aylık kiramız vardı. Şu an bugünkü geldiğimiz noktada ise 30.064 lira civarında bir bedel var. Biz bunu yaklaşık %85'e yakın bir kira artışıyla yeniden revize ederek 51.800 liradan başlayan ve hatta belki de çok daha fazla %100'e geçecek avantajlar sağladı ilgili firma. Kendilerine buradan tekrar çok teşekkür ediyorum. 16 Mart 2026 tarihine kadar da bu sözleşme uzamış oldu. Bu anlaşma hem ilgili firmaya hem efendim Kula Belediyesi'ne hem Kula halkına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim sizden de bir görüşlerinizi alalım. Uzun süredir devam eden görüşmeler sonrasında bugün nihai bir çözüme geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet. Şimdi ben saygıdeğer belediye başkanım Hüseyin Tosun'a, meclis üyesi arkadaşlarıma hepsine sonsuz teşekkürlerimle başlayayım. Eksik olmasınlar, tekliflerimizi değerlendirdiler. Gerekli ilgi alakayı fazlasından gördüm. Şahsım ve şirketim adına kendilerine teşekkür ediyorum. Reisimle her zaman şöyle bir konuşmamız vardır. Her ikimiz de Kula'ya hizmet ediyoruz. Reisim başkan olarak ben Kula Maden Suyu'nu marka olarak, isim olarak Türkiye'ye ve dışarıya ülkelere duyurmak o vazifede bana kalıyor. Bu yapılan protokol her iki taraf için de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Biz üzerimize düşen vazifeyi 48 senedir yaptığımız gibi bundan sonra yapmaya devam edeceğiz. Kula Maden Suyu hepimizin malıdır. Kula'nın önemli bir değeridir. Kula'nın simgesidir. Kula Maden Suyu'nu ayakta tutmak belediyemizin ve şahsımızın, şirketimizin en önemli vazifesidir. Her ne şekilde olursa olsun bu marka yaşamaya, büyümeye ve gelişmeye devam edecektir. Huzurlarınızda tekrar sevgili başkanıma, kardeşime, dostuma ve meclis üyesi arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bizi kırmadılar, üzmediler. Hayırlı olmasını tekrar temenni ediyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum Sayın Başkanım.
Bir nesil Kula Maden sodasıyla büyüdü, suyuyla büyüdü. İnşallah bir nesil daha yani Kula Maden suyuyla büyür, devam eder.
İnşallah, inşallah. Allah o günleri nasip etsin, o günleri göstersin.
Biz teşekkür ediyoruz İnşallah. Yani diğerini de açıklayabilirsin istersen. En son konuştuğumuz var ya.
Evet Sayın Kemal Bey,
Bir şey olmazsa 3 ay sonra, <laughs> 1
Ha.
protokol dışında bir
ay sonra.
Ama şimdi basın
jestiniz vardı sizin. Bizler buna şahit olduk. Bunu da kameralarımıza söylerseniz memnun oluruz.
3 ay sonra olacaksa.
Şimdi Allah kısmet ederse belediyemizin benden bir talepleri oldu. Onu ciddiyetle değerlendireceğimin burada herkesin huzurunda sözünü verebilirim. Ondan sonra istenilen Bir damperli kamyondur. Ondan sonra onu belirli bir süre içerisinde ondan sonra inşallah Allah nasip kısmet ederse gene sizin huzurunuzda şöyle güzel bir şeyle, nedir o, bir törenle ondan sonra inşallah o günü görmeyi bizlere nasip etsin.
Amin. İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Allah nasip kısmet ederse o sözümüzü de yerine getireceğiz inşallah. Reisim, o yönden müşteri olmanızı rica ediyorum.
Çok sağ olun. Evet, çok teşekkür ederim.